Merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz Tanmathoca hoş geldiniz. Bugünkü videomuz lgs matematik 1. dönem karma sorular özel çözümü. Peki bu 1. dönem karma sorular hangi ünitelerden oluşuyor? Çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analiz, olasılık, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Konu soru çözümüne geçmeden önce sevgili öğrenciler lütfen konu anlatım videolarımızı güzel bir şekilde izleyip not tutarak özel karma sorular, özel çözüm videolarımızı izlemeniz. Eğer hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuz, evet bir ısınma sorusuyla bir başlayalım, bir ısınalım. Diyor ki 8 tam %27 ondalık gösterimi onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyelim. Şimdi sevgili öğrenciler biz demiştik ki bu tür sorular karşımıza çok çıkar. Ne yapacaktık? Şöyle 8 tam %27. Ne yapmam gerekiyordu? Hemen söyleyeyim size. Burada yapmamız gereken şuydu. Önce biz bir virgül çiziyorduk. 1, 2, 3. Aynı şekilde 1, 2, 3 çizgi çizdikten sonra yapmamız gereken şuydu. Virgülün sağ tarafı yani ondalık kısım. Biz bu tarafa ondalık kısım diyordum. Hemen size göstereyim. Bakın burası ondalık kısım. Şöyle burası ondalık kısım. Virgülün sol tarafı ise tam kısım diyorduk. Şimdi ne yapacağız? Hemen söyleyeyim. Burada yapmamız gereken şu. Bakın virgülün sağ tarafı yani ondalık kısmı eksi 1, eksi 2, eksi 3 ya da eksi 4 diye yazabilirsiniz. 0, 1, 2. Peki bu ne demek olur? Hemen söyleyeyim. Bakın şurası 2, şurası 7, şurası 8. Bu ne demek olur? Sayı yazıyoruz. Bakın şöyle 8 çarpı 10 üzeri şuradaki sayı kaç? 0 artı şuradaki sayı yazıyoruz. 2 çarpı 10 üzeri eksi kaç? Eksi 1 artı şuradaki sayı yazdım. 7 çarpı 10 üzeri şuradaki sayı eksi 2. Yani bizim ondalık olarak onun kuvveti şeklinde çözmemiz şu şekilde. Ne yaptık burada? Virgülü çizdik arkadaşlar. Tam kısım ondalık kısmı birbirinden ayırdık. Sonra eksi 1, eksi 2, eksi 3 yaptık. Eksi 4 yazabilirsiniz. 0, 1, 2, 3 şeklinde gidebilir. Bakın burası 8 çarpı 10 üzeri 0, 2 çarpı 10 üzeri eksi 1, 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde çözdük diyoruz sevgili öğrenciler. Peki buna bakalım. Sorumuz diyor ki bu sayının bilimsel gösterim. Şimdi bilimsel gösterim neydi ona bakalım. Bilimsel gösterim şöyle bir ifade diyordu ki herhangi bir sayı, işte bu sayımız ne olacaktı? Şöyle 1 ile 10 arasında olacaktı. 1 ile 10 arasındaki sayıları bilimsel gösterimleri 1 dahil, yani 1 de olabilir. Bakın şuradaki sayı 0, 1'den küçüktür. O zaman ben bunu ne yapmam lazım? 1 ile 10 arasına getirmem lazım. Ne yapacağım? Ben hemen sayı yazıyorum. Bakın 0, 1, 2, 3, 4 ve 48 var. Bu ifadeyi bilimsel gösterim yapmam için Bakın bütün sıfırdan kurtarsam 48 olur. 48 bakın 10'dan büyüktür olmaz. Peki virgülü şuraya kadar getirsem 4 ile 8 arasında. Çünkü 4,8 10'dan küçük 1'den büyüktür. Buraya kadar gelinceye kadar ne yapmam lazım? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 4,8 ya da 4 tam 10'da 8 çarpı 10 üzeri eksi 5. Niye eksi 5? Tekrar söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5. 4 ile 8 arasına kadar geldim ki 4,8 10'dan küçüktür. Sayımız şöyle oldu. 4 tam 10'da 8 çarpı 10 üzeri eksi 5. İşte bu ifade bilimseldir. Çünkü 1 ile 10 arasındadır. Şimdi ne yapacağım? Demek ki şuradaki ifade hemen size göstereyim. Bakın şuradaki ifade demek ki x'tir. Şuradaki ifade de y'dir. Yani x eşittir 4 tam 10'da 8, y eşittir eksi 5 diyoruz sevgili öğrenciler. Burada ne yaptık? Bilimsel gösterim yapmamız için bilimsel gösterim ifadesini 1 ile 10 arasına taşımamız lazım. 1 ile 10 arasına getirmemiz için virgülü şuraya kadar kaydırmamız lazım. Yani 4 ile 8 arasına kadar. Bir bakalım başka sorumuz. Evet, güzel bir model sorumuz var. Üslü sayılarda bir sıralama sorusu. Bir bakalım burada ne yapacağız? Diyor ki K, L, M, N 4 tane kutu var. Bu kutularda verilen sayıların büyükten küçüğe doğru sıralaması. Şimdi burası biraz kolay. 1 üzeri 1000 yine 1'dir. Yani sayının 1'in üstüne olsa olsun sonuç 1. Demek ki K 1'dir. L'ye baktığımızda ise bakın L şurada çözüyorum. L 4'ü açmam lazım. 4'ü 2'nin ikinci kuvveti üzeri 25 olarak yazarsam 2 ile 25 çarpı durumunda o zaman L eşittir 2 üzeri 50. Peki M'ye bakıyorum. M'yi 8'i açmam lazım. 8'i 2'nin 3. kuvveti üzeri 19 yapıyorum. Bu da M de eşittir 2 üzeri bakın burada 57 oldu. Bu da M'dir. Hemen N'ye bakıyorum. N 16 4 2'nin 4. kuvveti yani 2 üzeri 4'ün 15. kuvveti. Bakın 4 ile 15 çarpı durumunda 2 üzeri 60 oldu. Demek ki bakın L'yi buldum 2 üzeri 50. L 2 üzeri 50. K en küçük olduğunu gördük zaten. M 2 üzeri 57. N ise 2 üzeri 60. Üslü sayılarda sıralama yapacaksak önce tabana bakıyoruz. Tabanları eşitse üssü büyük olan daha büyük. O zaman en büyük hangisi N'dir? Bakın N en büyüktür o zaman. Daha sonra M'dir. Daha sonra L, en küçüğü de K diyoruz arkadaşlar. Burada yaptığımız mantık şu. Önce tabanları eşitlememiz lazım. Tabanları eşitledikten sonra daha kolay çıkar diyoruz. Bir bakalım. Diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir soru. Düşündürücü bir soru. Peki bu soruda ne istiyor? Ne yapmam lazım? X ve Y birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar.
X ve Y'nin EBOB'u 1'dir buna göre. Şimdi EBOB EKOK konusuna ya da aralarında asal sayıları çözerken demiştik ki aralarında asal iki sayının EBOB'u 1'dir. Bakın şurada bir ipucu var. Demek ki bu iki sayı nedir? Aralarında asaldır. Aralarında asal. Çok güzel. EBOB'ları 1 olan iki sayı aralarında asaldır. X ve Y aralarında asaldır. Çok güzel. Bunu hemen diyebiliyorum. Çünkü EBOB'ları 1 olan iki sayı aralarında asal. X ve Y çarpımı tektir. Bakın 2 ile 3 aralarında asaldır. Çarpımı nedir? Çifttir. Bu çift. Ya da şöyle 3 ile 5 arasında asaldır. Çarpımı nedir? Tektir. Bakın demek ki arasında asal iki sayı çarpımı çift olabilir, tek de olabilir. O zaman bu her zaman doğru değildir. Aynı şekilde 2 ile 3'ün toplamı, bakın 2 ile 3'ün toplamı burada tektir. 2 ile 3 ile 5'in toplamı burada çifttir. Demek ki arasında asal iki sayının toplamı çift olabilir, tek de olabilir. Yani her zaman doğru değildir. O zaman tek doğru olan hangisi? Üçüncü öncül. Yani arasında asal iki sayının EBOB'u daima 1'dir diyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi güzel bir soru var arkadaşlar. Yeni nesil bir soru. Soru diyor ki Tanmathoca tarlasının 4'te 1 ya da 1 bölü 4'üne buğday, kalanın 1 bölü 3'üne mısır ve son kalan kısmına da arpa ekmiştir. Buna göre Tanmat Hoca'nın tarlasına ektiği ürünlerin daire grafiğinde gösterimi. Şimdi bakalım. Bakın biri 1 bölü 4, 1 bölü 3. Şöyle yapabiliriz. Hem 4'e hem 3'e bölünebilen bir sayının ortak katı. Bakın şöyle, o zaman burada biz ne yapacağız? Ekok alacağız. Hem 3'e hem 4'e bölünen sayı kaçtır arkadaşlar? Şöyle 3 ve 4'ün ekokunu bulalım. 2'ye böldük 3. Burası 2. 2'ye böldük 1, 3. 3'e böldük 1. Demek ki ekok kaçtır arkadaşlar? 12. 12K diyorum. Bakın 12'nin katı. Demek ki bizim tarla kaçmış? 12K. Şuraya yazayım. Tamamı 12K'dır. Çok güzel. 12'nin bakın 4'te 1'i 3. Demek ki 3K'ya ne yapıyor? 3K'ya buğday. Kalan kaç kaldı? 12'den 3K 9. 12'den 3K çıkarın 9K. 9K'nın 1 bölü 3'ü o da 3K. Bakın. 3K'ya mısır. 3K, 3K gitti 6K. Toplam ne kadar kaldı? 6K. Demek ki 6K'ya da arpa ekiyor. Şimdi şöyle. Bakın buğday 3K. Mısır 3K. Son kalan arpadır. Arpa nedir? 6K. Şimdi biz bunları bulduk. Biz bunları bulduktan sonra bizden istediği nedir arkadaşlar? Daire grafiği. Şimdi şöyle yapalım. Tamam 360 derece değil mi? Evet. Tamam 360 derece ise şunları toplasak 12K 360 derece mi olacak? Demek ki her bir dereceye bakın 30K 30 derece düşüyor. Bak her K'ya 30 derece. O zaman burası bakın 90 derece. Şuradaki de 90 derece.
Şurası da 6 çarpı 30'dan 180 derece. Bakın açılarını buldum. Nasıl buldum açılarını? K'ları topladım. 12K. 12K 360 derece ise 1K 30 derece. Demek ki şurada hemen size göstereyim. Buğday 90 derece. Aynı şekilde mısır 90 derece. Arpa 180 derece. Şimdi biz bunları bulduktan sonra ne yapacağız? Daire grafiğine gösterelim. Daire grafiğine baktığımızda bir kere 3 tane ürün var. Tamam, yarısı, bakın yarısı ne alıyor? Yarısı 180 derece. Hemen arpa. Arpa burası 180 derece. Şöyle dik yapmam lazım. Niye dik yapmam lazım? 90 90 olacak. 90 burası buğday. Bu tarafta mısır. Bakın daire grafiği göstereyim bu şekildedir. Buğday 90, mısır 90, 180 derece yani 360'ın yarısı arpa. Bu şekilde bir gösterim oldu. Bu soruda ne yaptık? 1 bölü 4 ve 1 bölü 3 dedi şudur. Demek ki 4'e ve 3'e bölünen ortak sayı en küçük 12'dir. O zaman bütün tarlaya 12K dedim. 12K'nın 1 bölü 4 yani 3K. 3K giderse geriye 9K kalır. 9K'nın 1 bölü 3'ü yine 3K. 3K buradan gitti. 3K buradan gitti. Geriye 6K kaldı. Şu an 6K arpadır. Toplam olarak eğer şöyle 12K var. 12K 360 derece olduğu için 12K 360 derece olduğu için bir tane K 30 dereceye düşer. 30 derece ise o zaman buğday 90'dır. Mısır 90'dır. Arpa 180 derecedir. Bu şekilde bir gösterim oldu arkadaşlar. Bir bakalım. Bir sonraki soruya bakalım. Bir sonraki soru şöyle. Güzel bir olasılık sorusu. Lütfen iyi bir şekilde dinleyelim. Diyor ki yukarıdaki toplar ve her biri bir kutuda en az bir top olacak şekilde 3 kutuya atılacaktır. Bakın burada 5 tane top var özdeş. 3 tane kutu var. Her bir kutuda en az bir tane top olacak şekilde atılıyor. Buna göre birinci kutudaki top sayısının ikinci kutudan fazla olma olasılığı. Yani diyor ki birinci kutudaki top sayısı 2'den fazla olma durumu kaçtır diyor. Bakalım. Şimdi her bir kutuda bir tane olacak diyor. Bakın şöyle birinci kutu, ikinci kutu, üçüncü kutu olsun. Şöyle. Bu şekilde bir dağılım oldu. Eğer siz bakın her bir kutuda bir tane olmak şartı var. Buraya kesinlikle 0 yazamazsınız. O zaman buraya bir tane gitti. Buraya da bir tane gitti. Geriye kaç kaldı? 3. Aynı şekilde şöyle yapabiliriz. Bakın burası 2. Bakın 1 ile 3 arasında herhangi bir şart yok. Burası 1. Bakın burası 2. Daima birinci kutu ikinci kutudan fazla oldu mu? Evet. Demek ki peki bu olur. Bu da olur. Peki şöyle olabilir mi? Burası 3. Burası 2. Burası 0. Hayır olmaz. Niye olmaz? Çünkü diyor ki her kutuda bir tane bulunmak şartı var. O zaman kaç durum var? 2. Herhangi birinci kutudaki top sayısının ikinci kutudan fazla olması kaçtır? 2 durumdan 1. Yani 1 bölü 2. Peki nasıl yaptık? Tekrar anlatalım. Birinci kutudaki top sayısı 2'den fazla olacak ve her kutuda en az bir tane olacak.
O zaman 3. kutuya 1, 2. kutuya 1, 3. kutuya 3 tane verebilirsiniz. Ya da eğer birinci kutu 2 ise 3. kutuya 2 verdiğinizde geriye 1 tane kalır. Kalkıp buraya 3 yazıp da buraya 0 veremezsiniz. Her kutuda en az bir tane olacak. Bakın iki durum var. İki durumdan 1 bölü 2 diyoruz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir soru daha. Şekil 1'de verilen karesel bölgenin alanı 72 birim karedir. 72 birim kare. Şekil 1'de bakın bu karesel bölgede şekil 2'deki boyalı dikdörtgensel bölge kesilip şekil 3'teki gibi yerleştiriliyor. Yani şuradaki kare dikdörtgensel bölge çıkarılıp şuraya yapıştırılıyor. Buna göre şekil 3'teki bölgenin alanı ile şekil 1'deki bölgenin çevrelerini karşılaştırdığında artma ve azalma ne kadar diyor. Yani buradaki çevre ile buradaki çevreyi kıyas yapıyoruz. Yani önce burası kaçtı? Burası kaç oldu? Acaba arttı mı azaldı mı? Şimdi alanı 72 santimetre kare ya da birim kare olan bir kare. Burası x ise burası da x. Alan nasıl bulunuyordu karede? X çarpı x'ten 72. Her tarafı karekökünü aldığımızda x eşittir 6 kök 2. Demek ki bir kenar uzunluğu 6 kök 2'dir. O zaman bir kenar uzunluğu 6 kök 2 ise çevresi 4 olduğu için 24 kök 2. Şu an çevreyi buldum. Birinci şekil şuraya yazalım. 24 kök 2 diyoruz. Bir bakalım şuradan kök 2 çıkarırsa bakın kök 2 buraya kestiğimizde şurası yine 6 kök 2 değişmez. Burası 5 kök 2 kalır. Çünkü bir tanesini kopardık ya. Burası 6 kök 2. Aynı şekilde burası kök 2. Bakın burası 6 kök 2. Burası kök 2. Aynı şekilde burası da kök 2. Bir şekil 3'e bakalım. Toplam ne kadar oldu? Şimdi diyor ki bunu kesip buraya yapıştırdığınızda acaba bu şeklin alanı birinci şekle göre arttı mı azaldı mı? Bize onu soruyor. O zaman şekil 3'teki şeklin çevresine bakalım. Bakın 5, 11, 12, 13, 19, 20, 26. 26 kök 2 oldu çevresi. Bakın şekil 1'de 24 kök 2 iken şekil 3'te 26 kök 2 oldu. Ne oldu? Artma oldu. Ne kadar arttı? Aradaki fark kadar. Yani 24 kök 2'den çıkardığımda 2 kök 2 artma oldu. Demek ki sonuç 2 kök 2 şöyle artma. Tekrar anlatayım size. Bakın şöyle. Bu karesel bölgenin alanı 72 birim karedir. O zaman bir kenarı nasıl buluyorduk? X çarpı x'ten 72'den her tarafı kök için alırsanız x'i bulursunuz. 6 kök 2. Demek ki bir kenarı 6 kök 2 ise çevresi 4 kere 6'dan 24 kök 2. Çok güzel. Birinci şekil 24 kök 2 çevresidir. Üçüncü şekilde baktığımızda şimdi burayı kestik ya. Geldik ne yaptık? Buraya yapıştırdık. Şuraya yapıştırdık. 6 kök 2, 6 kök 2. Burası 5 kök 2 çünkü bir tanesi koparmıştık. Kök 2, kök 2, 6 kök 2, kök 2. Toplasak 26 kök 2. Bakın şekil 3, 26 kök 2 oldu. 24'ten 26'ya ne oldu? Arttı. Yani yükseldi. Şimdi ne kadar artma oldu? Aradaki fark kadar. 26 kök 2'den 24 kök 2 çıkardım. 2 kök 2 kadar artma oldu diyoruz.
Evet sevgili öğrenciler, çok güzel bir sorumuz. Bu soru zor bir soru ve güzel bir şekilde mantığını anlamak lazım. Diyor ki M ve N doğal sayı olmak üzere 9m kare eksi 16n kare 17 ifadesi veriliyor. Sonucu 17'dir. Buradaki bir ifade. Buna göre kenar uzunlukları M ve N olan, bak burada bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bakın şuraya yazıyorum. 9m n kare eksi 16n kare eşittir 17. Burada bizim yapmamız gereken şudur. 9 3 çarpı 3'tür. M kare M çarpı M'dir. Çok güzel. Aynı şekilde 16 4'ün karesidir. 4 çarpı 4'tür. N kare N çarpı N'dir. Bu da sıkıntı yok. Şimdi ben şuna bakıyorum. 2 kare fark olduğu için burası eksi, burası artı. Demek ki ifade nedir? Şuraya yazıyorum. 3m eksi 2n çarpı 3m, pardon burası 4'tür. 4n artı 4n. Şimdi şöyle tekrar size şuradan çizeyim sevgili öğrenciler. Bakın 3m eksi 4n ile 3m artı 4n sonuç kaçmış? 17. Bu soruda şöyle bir şey yapmamız lazım. Bu soruda güzel bir mantık yapacağız. Nasıl? Şimdi çarpımları 17 olan iki sayı. Bakın farkları 1 olsun çarpı 17. Demek ki 3m eksi 4n 1'dir. 3m eksi artı 4n 17'dir. Toplamları 1'dir. Farkları 17'dir. Bunları alta topladığınızda, şimdi şurada toplarken şuna dikkat edeceğiz. Eksi 4 ile artı 4'ten birbirini götürdü. 6n, bakın 6m, 6 tane m 18 ise 1 tane m 3'tür. Bakın 3, 1 tane m 3'tür. Peki şurada m'yi yazarsam 9, 3 çarpı 3'ten 9. 9 eksi 4n eşittir 1. Demek ki 1'i buraya alsam 9'dan 1'i çıkardım. 4n 8 eşittir 4n'den n eşittir 2. Demek ki m 3'tür, n 2'dir. Alanı 6 birim kare olur. Tekrar söyleyeyim, bu soru güzel bir soru ve zor bir soru. Nasıl yapacağız? Burada yapmamız gereken şudur. 9m kare eksi 16n kareyi açtık. Nasıl açtık? Özdeşlikler yoluyla açtık. 9m kare eksi 16n kare 3m eksi 4n ile 3m artı 4n'nin çarpımı. Neye eşitmiş? 17'ye. Demek ki çarpımları 1'dir. Şurada farkları 1'dir. Toplamları 17. Bakın farkları 1, toplamları 17 olan iki sayı. Alt alta toplarken eksi 4m ile eksi 4n ile artı 4n birbirini götürdü. Ne kaldı?
6N, 6M kaldı. 6M eğer 18 ise 1 artı 17 18. Bir tane M 3'tür. Şimdi M'yi 3 bulduktan sonra şurada görmüş olduğunuz denklemde istediğiniz yere yazabilirsiniz. Buraya yazsanız da aynı şekilde 2 çıkar. Buraya yazsanız da. Buraya yazdım. Şurada yine tekrar yapalım. Bakın 3M eksi 4N eşittir 1. 3 çarpı 3 eksi 4N eşittir 1. Yine buradan da n'yi 2 bulursunuz sevgili öğrenciler. Buradaki soruların amacı birinci dönemin ünitelerinden oluşan karma bir soru çözüm ve o üniteyi özetlemek. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.